Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Yalova Çınarcık'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz Çınarcık gezi treni sahil boyu şehri gezdiriyor. Yani sahil boyunu gezdiriyor. Şehrin içine girmiyor. 40 TL kişi başı. Kişi başı 40 TL. Saat 12'de başlıyor. Saat 12'de başlıyor bu meydanda. Bakın Saat Kulesi meydanında. Her sefer bir saat sürüyor. Önce bu tarafa gidiyor, sonra şehrin diğer tarafına gidiyor. Toplam gezi bir saat sürüyor, kişi başı 40 TL. Dediğim gibi saat 12'de başlıyor bu seferler. Dediğim gibi saat 12'de başlıyor bu seferler. Gece 12'ye kadar bu seferler her gün var. Burayı şiddetle tavsiye ederim çünkü burası diğer adalara göre çok daha uygun fiyatlı. Avşa Adası olsun, Büyükada olsun, fiyat olarak çok daha uygun. Sahil boyu komple lokantalar var, alışveriş yapacağınız yerler var. Günlük daireler de burada var. Diğer adalara göre fiyat olarak her açıdan uygun bir yer. Yüzeceğiniz sahil boyu yer var. Aşağı yukarı 3 kilometrelik bir alan var. Uzunlamasına her tarafta yüzebilirsiniz. Her tarafta serbest, derin değil. İstanbul'dan Yeni Kapı'dan feribotta binip gelebilirsiniz. Direkt Çınarcık burada iniyor sahilde. Veya arabayla gelmek isterseniz karayolundan gelebilirsiniz veya yine İstanbul Yeni Kapı'dan arabalı feribotla Yalova'ya geçip Yalova'dan 20-25 dakika buraya gelebilirsiniz. Dediğim gibi diğer adalara göre çok daha az kalabalık. Ya dörtte bir oranında az kalabalık yer burası. Fiyatlar da o kadar uygun. Burada her imkanınız var. Günlük daire, ne ararsanız banka, yani gezecek yerler, şelaleler. Dolu dolu geçirebilirsiniz burada gününüzü. Evet. Çınarcık sahil gezi treni.
Bekliyorum gönlümün kapısında. Gidecek yer yok Yüreğimden başka. Yokluğunda daha bağlandım sana.
Kenara, kenara. Kenara doğru.
Sarılmak istedim, yoktun yanımda.
Buraları görmüyor
Bekliyorum gönlümün kapısında.
Bak burada 160 tane var. Gördüm.
Gidecek yer yok yüreğimden başka. Yokluğunda daha bağlandım sana. Sarılmak istedim, yoktun yanımda. Demir atar limana üstün gemileri, yüreğimde her sancım var geceleri. Demir atar limana üstün gemileri, yüreğimde her sancım var uyutmaz geceleri.
Yok artık. Ağır mı? Poşete koy artık. Yaprakların üstüne koy. Zaten.
Demir atar limana üstün gemileri, yüreğimde her sancım var gemileri.
Geçelim Yeşil ağın üstüne getirelim. Güzel yerimize.
Demir atar limana üstün gemileri, geceleri uyumam geceleri, yatamam
Söyledi zaten. Yüzde ya, yüzde nüfusuna dedi ya.
Neyse aldım havuza gider artık haftaya.
geceleri.
Karton mu?
Kartonlar.
Yırtılmaz mı?
Eğer kirli halı varsa yıkarlar da.
Aman afile, aman afile, yıkılar vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem
Sıra bulamayız herhalde ama.
Ne?
Sıra bulamayız çünkü herhalde.
Ha, kimse yok baksana. Küçük gidiyor ya. Ne oluyor ya?
Alayım mı diyorum sadece. Bilmiyorum.
Yarışma olacak ya.
Haberim yokmuş bir şey pampa.
Ama eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Buyurun.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir.
Tamam.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Dayı sen de yer değişecek mi?
Olur.
Oradan çekemiyorum.
Ankara'mın kalesi, misketine sillesi. Ankara'mın kalesi, Gaydaydan sillesi. Ne de güzel geliyor,
Çınarcık sahil boyu gezi treni.
pek de güzel geliyor, taşlık sessiz sesi.
Her gün saat 12'de başlıyor.
Öyle diyor, öyle diyor, derdindedir söylemiyor.
Her saat sahil boyu şey bitene kadar ring yapıyor. Gidiyor geliyor.
Zambara mı, zurna mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Kişi başı 40 TL.
Öyle diyor, öyle diyor, derdindedir söylemiyor. Zambara mı, zurna mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Halka açık yüzme yerleri de var. Buranın market, lokanta fiyatları diğer adalara göre çok daha uygun. Sahil boyu komple lokantalar, şok market, büyük marketlerin hepsi var.
Hastalandım yar geldi ayağıma. Hastalandım yarim geldi ayağıma. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama. Başıma neler geldi vay aman. Ah başıma neler geldi vay aman. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama.
Okul mu?
Orta.
Kim yaptı? Kim yaptı? Kim yaptı? Ya burada çiçeklerden çok fazla var. Çok da güzel görünüyor ya. Adı nedir bilmiyorum.
Hayır oğlum. O işaretleyici, yer işaretleyici. O bir şeyi için işaretlemişler.
Ben yandım aman ayrılamam. El oldu değil aman aman gitti de kaldı. Ay para para, ateşli düştü şalvara, ağzım dilim kurudu, ben sana yalvara yalvara. Deniz olur mu, ah gibi kumsuz olur mu? Ben hocaya kayıştım, güzel yarsız kalır mı?
O işaret değil oğlum yani. Oraya geçmeyin diyor. Boğulursunuz. Onun için koymuş oraya dubayı. Sen uyanır mı? Ben yandım aman aman. Buralarda da bakın şeyin üzerinde kafe gibi bir yer kurmuşlar. Burada soğuk sıcak bir şey içebilirsiniz. Aynen. Tam bana göre. <laughs>
Evet.
Para var.
He.
Sana göre tren.
Vay.
Diyordu değil mi?
O sekili şey değil mi? Otel değil mi?
Veli Göçer'in yerine.
He?
Veli Göçer var ya. Hep
Depremzede.
Ha, tabii ben
Güzel yapmışlar basamak basamak. Evet, en sonunda arabalardan denize görebildik. Bu da yasak herhalde. Elhamdülillah.
buraya kadar.
Buradan dönüyor değil mi?
Adını Vazo.
Evet.
Gidip dönüş 10 kilometre.
Buradan dönüyor işte. Burada bekliyor biraz şimdi. Evet, şu an dönüş yolundayız. Ortalama bu gezi bir saat sürüyor.
Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle.
Gezide yedik, gezide, gezide.
Adam merdiven gibi yapmış.
Çok güzel yapmış ama.
Herkes denizi görür yani.
Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydin paraları söyle, söyle.
Su içinde geçiyor.
Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle.
Gezideydik, gezide, Türkiye gezisinde.
Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Hiç de kalmadı, su içinde geçti böyle. O bizim Tomarzalı kadının söylediği gibi. Gitti ama orada gördük.
Ben de öyle sandım.
Hiç sıkıntı yok. Benim çoluğum çocuğumdan daha değerli değil.
Ha ha ha.
Yok canım.
Ha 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 ha. Ne ne?
Meslek sırrı.
Anlamadım.
Meslek sırrı.
Ben de oturdum. Şey babası vardı. Geçmişler tren yanında. Tren
Yanım çok kalabalık, sesin gelmiyor bana. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi, saldır saldır. Gün gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin. Evladım gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldık yavrum kaldır kollarını. Dizdim bol etrafın sarılı. Sabret az çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını. Dizdim bol etrafın sarılı.
Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Burası Çaybaşı, 80'li Çaybaşı.
Çok güzel.
Böyle pasta mı altında burada? Burası çok güzel burası.
Evet. Süper bir şeye bak.
Evet, o bina var ya merdiven, aynı burada öyle.
Şey değil, pahalı değil. Çay 15 lira diyor.
Onlar şimdi orada bile 15 lira, 10 lira, 15 lira.
Yani böyle tatil bölgelerinde genelde pahalı olur yani. Mesela şeyde, senin Bodrum'da 85 liraymış çay.
10 liraydı liraya kadar.
10 liraydı. Biraz önce.
Haziran'ın 10 oldu. 15 lira. Ha güne kışın 10 liraya çekerler. Ya kapatırlar ya 10 liraya çekerler.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdım. Garanti bildin beni havalandın. Alır bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldık yavrum kaldır kollarını. Teslim ol etrafın sarılı. Sabret az çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını. Teslim ol etrafın.
Aha dayım böyle yerlerde oturuyor. Aha dayım tatil bölgesinde böyle yerde oturuyor. Biz tatile gidiyoruz, dayım tatil yerinde oturuyor. Biz bir hafta bir ay tatile gidiyoruz. Dayım 6 ay tatil yapıyor.
Dönüş ne zaman?
Kasım. Evin mutfağı.
Bakan ne haber var?